Şu anda yanımızda 3 tane küçük hanımefendi var ve ben onları tanımak istiyorum. Hoş geldiniz diyelim. Önce senin ismini alayım.
Benim adım Sıla Orta.
Sıla ve sen?
Seher Torun.
Gönül Coşar.
Evet kızlar, hoş geldiniz. Sanıyorum şu anda elinizde bir dolu projeyle geldiniz ve bu projelerinizden bize bahsedeceksiniz. Ben öncelikle senden başlayayım. Sen bahset bize.
Biz bununla ilgili çevre kirliliği ile ilgili araştırma yaptık. Onları sunacaktık.
Tamam. Önce nereden başlayalım? Evet, kim hanginiz anlatacak bakalım projeyi?
Üçümüz beraber çeşitli proje.
Tamam, üçünüz beraber senden başlayalım.
Sonra
Dersimiz Türkçeydi. Öğretmenimiz bize çevre kirliliğini anlatıyordu. Çevre kirlendikçe ozon tabakasının da zarar görüp inceldiğini öğrendik.
Biz de arkadaşlarımızla bir karara vardık ve çevremizi gözlemlemeye çıktık.
gözlemlemeye çıkınca fark ettik ki çoğu insan çevremizi kirletiyor ve bununla ilgili biz bir afişler hazırladık ve çevreye astık.
Peki gözlemlediğiniz şeyler neler? Öncelikle senden başlayalım. Su kirliliği sanıyorum, değil mi?
Evet.
Su kirliliğinden başlayalım.
Su kirliliği istenmeyen zararlı maddelerin suyun niteliğini ölçülebilecek oranda bozmalarını sağlayacak miktar ve yoğunlukta suya karışma olayıdır. Konutlar, endüstri kuruluşları, termik santraller, gübreler, kimyasal mücadele ilaçları, diğer adıyla pestisitler, tarımsal sanayi atık suları, nükleer santrallerinden çıkan sıcak sular ve toprak erozyonu gibi süreçler ve maddeler su kirliliğini meydana getiren başlıca kaynaklardır. Bunların hepsi doğrudan doğruya veya dolaylı olarak canlı ve cansız varlıklara zarar vermektedir. Suların kirlenmesi için karşı alınabilecek önlemler: suların tarımsal olarak kirlenmesini önlemek, bilinçli gübre kullanımı, evsel kirlenmeyi azaltmak, doğada bozuncu deterjan kullanımı, eskiyen yağların kanalizasyona verilmesi. Çünkü yağlar su üzerinde bir film tabakası oluşturarak sudaki oksijen miktarını azaltır. Örneğin mesela su kirliliğinde fabrika atıkları, evsel atıklar ve benzeri gibi şeyler.
Benimki de toprak kirlenmesi, toprağın kimyasal maddelerle veya atıklarla kirlenmesidir. Toprak kirlenmesi hava ve suları kirleten maddeler tarafından meydana getirilebilir. Örneğin kükürt dioksit oranı yüksek olan bir atmosfer tabakasından geçen yağmur damlacıkları asit yağışları şeklinde toprağa gelir. Toprak içine giren bu asitli sular ağaç köklerini, bitkisel ve hayvansal toprak canlılarını zarara uğratır. Toprağın reaksiyonunu etkileyerek besin maddesi dengesini bozar. Taban sularını içilmez hale getirir. Aynı şekilde çöp yığınlarından toprağa sızan sular, kirli sulama suları, Gübre çözeltileri, radyoaktif maddeler, uçucu küller, ağır metaller, toprağı kirleten madde ve kaynaklardır. Toprak ve suda biyolojik yaşamın yok olması, toprakta kimyasal maddelerin yıkıma uğratılmasını geciktirebilir. Toprak kirliliğini önlemek için çok çeşitli teknik geliştirilmelidir. Örneğin kirlenmiş topraklara 1-2 yıl boyunca verilen metan gazı ile metanotrof bakteriler uyarılır ve toprağın temizlenmesi sağlanabilir.
Evet, sıra geldi sana.
Benimki hava kirliliği. Hava kirliliğinin nedenleri kalite yakıtlarının kullanılması ile soba ve kaloriferlerin uygun şekilde yakılması hava kirliliğini azaltacaktır. Otomobillerin egzozlarından çıkan gazlar da hava kirliliğine neden olur. Kentlerimizin çukur yerlerde kurulması da hava kirliliğini arttırır. Etrafı dağlarla çevrili olan kentlerde rüzgar hızı yavaşlar. Bu yüzden havadaki zararlı gazlar rüzgarlar tarafından başka yerlere taşınamaz. Bu da hava kirliliğini arttırır. Kentlerimizin konumları uygun olsa bile olumsuz hava koşulları ve rüzgar esmemesi de hava kirliliğinin artmasına neden olabilir. Hava kirliliğinde tabii kirlilik kaynaklarından çok suni kaynaklardan meydana gelen kirlilik önemlidir. Çünkü günümüzdeki insanları en çok ilgilendiren özellikle büyük yerleşim merkezleri ve sanayi alanlarındaki hava kirliliğidir. Bu birlikte daha çok insan faaliyetleri sonucu meydana gelir. İnsan yapımı kirlilik kaynaklarını ise kabaca kaynaklarına göre hava kirliliği çeşitleri, hava kirliliği meydana getiren sebebi kaynaklarına göre üçe ayırabiliriz. Birinci, ısınmadan kaynaklanan hava kirliliği, ikinci motorlu taşıtlardan kaynaklanan hava kirliliği, üçüncü ise sanayiden kaynaklanan hava kirliliğidir.
Evet, hava kirliliğini anlattınız, hava, su, toprak kirliliğini anlattınız. Peki kızlar bunları gözlemlerken insanların nelere dikkat etmesi gerektiği hakkında mutlaka sizin fikirleriniz oluşmuştur, değil mi? İnsanlar çevrelerini, doğayı, havayı, suyu kirletmemek için neler yapmalıdır? Yine şöyle tek tek soralım.
Mesela su kirliliği için insanlar yağ atıyor mesela, israf oluyor. O israf hem dünyamız için hem de bizim için yararlı değil. Mesela o yağlar kanalizasyona gidiyor. Kanalizasyonda su olduğu için su havasını azaltıyor.
Evet, senden de alalım fikirlerini.
İnsanlar sigara içtikleri için havamız kirleniyor. Bu yüzden sigara içmemelidir.
Hava kirliliğinde örneğin soba yakınca dumanlar çıkıyor. O bacaların üstüne filtre konularak bu dumanlar önlenebilir.
Evet, bunları da öğrendik. Bu arada kızlar isimlerinizi sorduk ama hangi okula gittiğinizi size sormayı unuttuk. O yüzden şimdi hangi okula gittiğinizi de söyler misiniz bana?
Ticaret Sanayi Odası Ortaokulu.
Kaçıncı sınıftasınız?
5. sınıf.
Sen de öğretmeninin, sınıf öğretmeninin adını söyle o zaman.
Türkçe öğretmenimiz Cevat Deniz.
Evet, güzel bir sohbet gerçekleştirdik sizlerle. Ayrıca söylemek istediğiniz şeyler var mı? Herkes havaya karşı, suya karşı, doğaya karşı, çevresine karşı titiz ve temiz olsun, değil mi kızlar?
Evet.
Peki neredesiniz? Şu anda neredesiniz kızlar?
Barış FM.
Barış FM.
Barış FM.
Peki o zaman sohbetimizi burada noktalayalım. Herkes de bu dileklerinizi, bu güzel çalışmanızı duymuş oldu. Teşekkür ediyorum ben size duyarlılığınızdan dolayı.